Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market on beş Mart iki bin yirmi beş Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Polisan marka Kuars tavan boyası on yedi buçuk kilogram üç yüz doksan dokuz lira. Kuars iç cephe boyası kumsal beji marjinal gri on kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Saplı rulo yirmi santim yetmiş lira. Saplı rulo on santim otuz beş lira. Plastik saplı kestirme fırça iki numara yirmi beş lira. Plastik saplı kestirme fırçası üç numara otuz beş lira. Masajlı duş başlığı seti üç fonksiyonlu yüz otuz dokuz lira. Duş başlığı seti beş fonksiyonlu yüz kırk dokuz lira. Duş başlığı seti dört fonksiyonlu yetmiş lira. Akım korumalı priz bir buçuk metre iki yüz on dokuz lira. Luisa merdiven dört artı dört sekiz yüz kırk dokuz lira. Luisa merdiven üç artı bir beş yüz doksan dokuz lira. Çift taraflı köpük bant beyaz yirmi lira. Ultra Clear sızdırmazlık bandı elli lira. Tüylü bez elektrik bandı elli lira. Tamir bandı gri yirmi beş lira. Nano band Magic Type otuz lira. Tak çıkar askı ikili otuz lira. Magnet bantı elli lira. Halı bandı çift taraflı bez beş metre otuz lira. Keçe çeşitleri otuz lira. Çift taraflı akrilik montaj bandı yirmi lira. Hazır ebat montaj bandı yirmi lira. Banyo ve mutfak için sızdırmazlık bandı yetmiş lira. Merdiven kaydırmazlık bandı siyah beş metre doksan lira. Yapışkanlı gider filtresi onlu otuz lira.
Kasa arkası indirimlerde Johnson bebek şampuanı seksen dokuz lira. Ülker kakaolu kremalı bisküvi sekizli paket kırk dokuz lira. Seyidoğlu tahin helvası sade kakaolu altmış dokuz lira. Duş jeli çeşitleri seksen beş lira. Costa leke çıkarıcı yüz yetmiş lira.